Hayatta bir şey başarmamış ki değeri olsun. İşi gücü yalan söyleyerek milleti olsun. İçindeki kötülük yüzüne dolsun. Her şey geçici, yanında sevenlerin olsun. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ımız her zaman gibi ikili rekor kırmak, kırıkların kartını söylemek için, yukarıdan düşenleri indirmek için. Lali çok güzel düştün. Allah, sen nereden çıktın hiç bilmiyorum. Burada da bir delikanlı var, çok güzel çıkmaya çalıştı, olmadı. Hocam mermi sıkamadan ölmek de can sıkar be. Bekle, çok güzel geldin beyefendi, hoş geldin. Bu tarafa gelir misin? Hızlandırma alma ama. Bak yanına atladım. Seni korkuttum gibi kendimi de korkuttum. Ardacığım dikkat et kendine kardeşim. Bu Türk kardeşlerimizi öldürdükten sonra gelen bir pişmanlık hissi var bende. Bir can basalım, devam edelim. Vallahi adam geldi. Bir can basmaya vakit yok be, gel. Çok güzel geldin, sakinleş. Sen de çok güzel baktın, sen de gittin. Abi bu El Arabilerin böyle üzerime koşması kadar beni hazdan haza sürükleyen bir şey yok. Yolumuza hızlıca devam etmemiz lazım. Can basmaya vakit yok. Çok hızlı bir şekilde düştü oyuncu sayısı. Her zaman kill odaklı olmak zorundayız. Aşağıdan sesler geliyor. Evet, ayak sesini duydum. Allah seni kahretmesin. İşin gücün yok. Atro direkt bölgeyi mi açtın? Hocam oyun başı lootla başlamaya bayılırım. Bir P doksan ver bakayım. Güzel bir e, o M G üç de var. Abi böyle güzel oyun başı silah olur mu? Gerçekten burayı açtığı için alnından öpmek lazım bu arkadaşı. Bu oyunun win olmama şansı yok. Sen nereden sürüklendin? Bir El Arabi daha bizi ölmeyi tercih etti. Araplara bizi tercih ettiği için teşekkür ediyor. Like atıp abone olmalarını diliyorum. Şöyle boost'u fullledik. Yukarıya çıkalım. Biraz safe takılalım. Canımız dolsun. Allah Allah dediğim anda canımın haline bak. Ostursalar öleceğim. Bir de koşuyor. Bir şey yapacakmış gibi bu gelişlerini alıyor. Beni benden alıyor. Bekle. Anca arkamdan vurursun sen, bekle. Hocam şu an P doksan'ım var. Gelecek gibi duruyor. Sabredersem geldi. Çok güzel geldin. Jaguar'mış hocam. Jaguar araba markasıydı. Bir ara çok Türkiye'de popülerdi. Sonra hiç kullanan görmedim yıllardır. Herhalde battılar. Ulan şimdi Jaguar'dan bir dava yok mu? Ya buralara pusup buralarda beklemek gerçekten bana vatan hainliği gibi geliyor. Tek tek bana oda oda kendilerini aratıyorlar. Neredesin bro? Ama geldi ayak sesi. Bak bir de abi diyor, ben diyor içeride beklerken diyor daha diyor kendimi diyor özgüvenli hissediyorum. Yanıyor musun? Yanıyorsun ama şu an yandın. Abi yandın ya. Ah! Silah teklide kalmış, bir tane vurdum tek yedi. Eşek seni. Hocam bak bu sahneler inandırıcı değil. Ben de farkındayım ama böyle şeyler başımıza geliyor ya. Bin kere oynayınca birinde gelmesi çok normal. Babacım seni yumruklayarak öldüreceğim. Sen gerçekten ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın. Bu arada öl artık kardeşim ya. Sabahtan beri seni yumrukluyorum lan. Yumruğa karşı kendine defans mı bastın, ne yaptın? Hocam Knight'ta öyle şeyler vardı. Defans falan basıyordun. Şu kardeş de karşıda abi diyor, ben diyor senin gelmeni bekleyeceğim diyor. Şu bombayı tut. Şu bombayı çok güzel tuttun, çık. Çık göster ama bombayı yememek için bir çaban bile yok ya. İlla diyor ki abi üzerimden koşa koşa gel diyor. Şöyle bir molotof atalım da oradan baitlemesin, sıkamasın bir de. Ya da sıkmak istiyorsa da her türlü kardeş. Ama geldim artık, içine kadar girdim be. Abi molotoftan da yanmadığına göre bu oradan çıktı. Şimdi bekleyelim. Ha, silah hala teklideymiş. İyi oldu bunu fark ettim. Geldim üzerine doğru.
Bekle bekle. Bazen bu birinci şahsa geçerken V ile B yan yana geliyor. O süreçten dolayı tekliği alabiliyorum silah birinci şahsa geçeceğim derken. Şu bombayı tutarsın ama. Şu bombayı tutarsın. Abi burada bu yerde pusuyorsun işte. Neredesin be kardeşim? Bak. Bak nerede pusuyor. Flow Dude. Bu kadar ismini özeneceğine şu oyunu cesaretle oynamayı öğren be kardeşim. Çift tanelere geçtik ama bölgede adam da bitti. Loot'u da aldık zaten. Bir tur atıp gidelim. Hocam Pochinki'den sesler geliyor. Burada bir işaret fişeği atıldı. Orada bir panda var. Panda ayısı. Panda ayısını çok severim. Bir de üstüne binmiş geziyor. Bak. Bak bana bununla tek tek sıktırıyorsun. Olacak şey değil ya. Şöyle bir açı ver bana. Oy çok güzel tuttun canım. Ne güzel tuttun öyle. Hocam bu bölge çok iyi. Burada hep birbirini kaldırmaya gelenler oluyor. O ne lan? Bu arkadaşı kim sürükledi yerlerde böyle bıraktı? Bak bu da sürükleniyor. Allah kimseyi böyle hallere düşürmesin kardeş. Ama beleşkillere de bayılırım. O ne lan? Lan Mustafa'm sen buraya nereden geldin lan? Vallahi şu beleşkilleri toplamasak herhalde. Bu bir dakika bir şey anlatıyorum hemen tıklıyorsun ya. Abi bu insanlarda bekleme yok. Karşılıklı birbirini dinleme yok. Herkes cevap vermek için dinliyor amına koyayım. Geldim baba. Oyna şimdi. Açıktan koşuyorum üstüne oyna. Arkadaşın öldü diye mi sinirlisin? Gel. Gel abi. Gel. Allah seni kahretmesin. Calvado. Calvado güzel vurdu. O da headshot vurdu ama benimkiler daha sağlam gitti. E sonuçta yedi altmış iki sıkıyoruz. O ne? Bir rengeyi geziyor. Burada da bir bot var. Hocam şu botları bol bol at hocam. İnsanlar zaten kill görmek istiyor. kırk kill görmek istiyor dediğim anda buradan kaçtı. Acaba birisi kaldırmaya gelecek de ondan mı gezdiriyor bunu ya? Olabilir. Bu tarafta bekleyelim. Çok fazla kişi öldürdük. Kaldırmaya gelen illaki olacaktır. Zaten şu an aracımız da yok. O pandayı alacağız büyük ihtimalle. O ne? Ayak sesi duyuyorum. Geliyor musun? Lan nereye geliyorsun? İbahi. Hocam diyor ki ben diyor arkadaşlarımı kaldırabilir miyim müsaadenle diyor. Müsaadem yok. Bir gidelim şu pandayı alalım, yolumuza devam edelim abi dediğim anda soldan ses. Ne yapıyorsunuz lan orada? Bak araçla gelip milleti tarıyorlar. Bak şunların çaresizliğine. Çağrı in arkadaşını kurtar. Ama Çağrı düştü burada. Sen bırakacak mısın bu kardeşi burada gerçekten? Çağrı'nın arkadaşı nereye gidiyorsun? Hocam vallahi kaçıyor gibi. Büyük ihtimalle o da arkadaşını kaldırmaya gelmişti buraya. Kaldıramadığı gibi şimdi bunu da kaldırmak zorunda kalacak. Kaldırmakla ilgili bir problemim yok. Şöyle pandaya hızlıca geçtim. Pandaya da çok bilmiyorum videolarda. Niye bilmiyorum. Kendim de özdeşleştirdiğim hayvanları sevmiyorum. Hocam buradaki kaldırma yerine gelmiş olabilirler. Hızlı bir giriş yaptım. Bakalım kimse var mı derken ayak sesine bak. Edeyim mi seni? Ama pandanın canı çok çabuk gidiyor tam. Pandamı öldürmeye çalışıyorsun benim Çağrı. Bir de düşürdüğüm öldü. Arkadaşı da orada çatıda bekliyor. Çok çaresiz. Bu arkadaşı çekelim hızlıca. Bak hemen kurtaracak gelip Tuğrul. Oğlum adamı bir kere kaldırdın. Bir kere yardımına koştun. Daha ne uğraşıyorsun bu Çağrı için? Aranızda bir şey varsa söyle. Sonunda bir araç bulabildim abi. Araç bulamadığım anda kendimi çok savunmak istiyorum. Bir de drive-by atmayı çok seviyorum bu aralar. En eğlendiğim şeylerden bir tanesi. Araçla devam edeceğim o yüzden. Burada birileri var mı? Bir katma gerçekleşti çünkü.
Ah, vallahi silah sesi duydum. Uzaklarda tepeden biri sıktı. Burada bir işaret şeyi de var ama ne tarafa sıktı öğrenmemiz lazım. Pandayla mandayla olmaz o işler dayı. Bir göstersene bana kendini. Yok, göstermiyor. Bu eve mi sıktı acaba? Evde birisi olsa bile bombayla onu bulma şansımız çok zor. Bir ses verseler, bir şey verseler iyi olur. Şu arkadan mı ses geliyor? Yani bir ayak sesi var ama bu açıyı çok sevmedim. Hem de çok low'da kaldım, gördüm seni. Bak o da low'da bekliyor. Çakala bak çakala. Allah kahretmesin, spreye bak. Bekle. Şurada bir kafa gördüm. O kafayı ayıklayabilirim. Çık lan. Niye çıkmadın? Çok da güzel kafaydı. Onu alsaydım öyle içine doğru sinecekti. Hocam molotof attılar oraya yalnız. Yanıyorsunuz. Aa, bu da bunu oynuyor. Bu da bunu oynuyor. Nasıl ölmedi? Headshot da geldi. Abi inanılmaz. Birbirinize oynamayın be. Birbirini yakacaklar mı acaba? Hocam bir kill gitti sanki. İkisini alma ihtimalimiz zor buradan ama şöyle hızlıca yaklaşıp içeriye doğru biraz bomba deneyeceğim. Bu arkadaşlar bombaları çok sever. Bombalardan çok ürker. Çünkü pustukları yerlerden çıkmak zorunda kalacaklar. Şöyle bir bombam var. Bu bombayı yedin mi? Bombayı yemedi. Arkadan bir ses botmuş. Sakin olalım. Sakin olalım. Gelecek misin? Vallahi atladı bak bak. Jaguar'ım bak. Hatırladım seni de oğlum. Çok çakalsın ha. Yine de şuraları molotoflayıp bir kontrol edelim. İçeride içeride pusmuş olmasın. Şu P doksan mermilerin hepsini istiyorum. Bu arada Groza'yı da istiyorum. Güzel. üç yüz tane P doksan mermimiz oldu. on dokuz kill'deyiz. Rekor killer için doğru loot'tayız. Arkadaşlar kalan sayısına lütfen ama lütfen bakmayın. Tokyo'ya doğru bir gidelim. Tokyo her zaman bir de istediğimizi veriyor ama tabii ki zor veriyor. O ne? Uçan birisini gördüm orada. Uçan birisi daha var burada. Oo, yangın yeri ortalık. Ne yapıyorsunuz lan burada? Aa, takım arkadaş değillermiş, bekle. Ömer'im, çobanım, seni çok güzel çektim. Seni şöyle hızlıca alayım. Allah, bir kill yediler. Hocam dur, orada bir takım var. Çok güzel mermileri yedi. Topuğuna da sıktırmıyor, sandık var. Bekle bekle, halledeceğiz. Çok risk almayalım. Arkadaşlar zaten daha kalabalık da olabilirler. Biz sadece birini öldürdük. Şöyle bir bomba çektim. Fuze'nin kili geldi. Lan onu ne zaman vurdum? Sen şöyle tut bakayım bir şunu. Çok güzel bomba bu. Ay Serkan'ım. Andre Serkan. Güzel bir nickname olamaz. Bence Andre Serkan çok uyumsuz. Yani bir uluslararası ilişki söz konusu demektir burada. yirmi üçüncü kilimizi aldık. Bu yukarıdan bir yerden sıkan vardı, onu bulalım. Şimdi bunların arkadaşı varsa kaldırmaya gelmiştir büyük ihtimalle. Çünkü direkt bitmediler. Merhaba. <laughs> Duvardan atlıyorsun. Öyle mi seviyorsun? Duvardan atlayarak mı seviyorsun? Ağır mı? Vallahi kaldırmış bu arkadaşlarını. Acaba ben niye ben sizi öldürüp öldürüp bir daha kaldırmanızı izlemek zorundayım ha? Bana niye bunu yaşatıyorsunuz? Vallahi ikisi de oraya atladı. Lan bunlar kesin kendi lootuna gidecek. Bir mermiye. Bir mermiye. Abi şu Groza'nın gerçekten uzak mesafe spreyleri beni benden alıyor. yirmi beş kill yirmi beş skordayız. O iki arkadaş büyük ihtimalle geri döndü. Şimdi onlara güzel bir sürpriz yapmamız lazım. Drive-by olur mu acaba? Sabahtan beri söylüyorum. Vallahi kendilerini lootluyorlar. Allah sizi kahretmesin. Allah sizi mermi manyağı yapmasın. Geldim üzerinize doğru. Ay.
Yapma Ömer'im, Serkan'ım. Gerçekten çok kötü yakalandılar. Çaresizliği iliklerine kadar yaşadılar ve tavalanmayı da hak ettiler. Sizi öldürüyorum. Evire çevire gebertiyorum. Tekrar geliyorsunuz. Hak etmediğini düşünen varsa yine de like'a bassın. Şurada bir airdrop varmış. Seri bir şekilde kontrol edelim. Red Zone'da da airdrop bakılmaz ama yine de bizim için birazcık da olsa mermi ve yeni zırh kask oldu. Gerçekten şu Red Zone'larda tribe girmeye başladım ya. Yeniden doğma yok ya bu ikinci aşamada. O noktadan dolayı bu ölmek direkt oyun sonu demek benim için. Burada birileri var mı lan? Sanki evet, orada bir koşturan arkadaş var. Güzel denk geldik biliyor musun? Tam ben geçip gidiyordum. Sen de böyle yola doğru, köprüye doğru koşatın vardı. Bak bir de hopluyor zıplıyor bak. Bak hoplayıp zıplayışa bak. Bak şu rahatlığa bak. Ağaca geç, kavra geç. Allah'ın belası bak gösteriyorsun ama. Gösterdiğin gibi beni bomba atmaya da teşvik ediyorsun. Lan bir mermi sık. Lan bir mermi sık, cesaret verme bana bu kadar. Çok güzel geldi bomba. Şuradan yer misin? Bombaya gerek kalmadı. İbaççı seni daha önce öldürmüştüm. Arkadaşın nerede? Arkadaşı, eşi, dostu var. Bak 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 bak. Ne yapıyor bak bak. Kamuflaj girmiş yere yatıyor bak. iki bin yirmi beşteyiz ey ibine. iki bin on sekizde yapıyorduk o taktikleri bir zamana koyup. Gerçekten beni geçmişe götürdün biliyor musun? Güzel zamanlardı o. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz. Buraya kadar da sürükleniyor bir de ya. Şu çaresizlik. Gerçekten noob dönemlerime döndüm. Evet. Adam arama serüveni yaklaşık sekiz dakikadır devam ediyor. Hayatta kimseyi çaresizce kill ararken Allah bırakmasın. E, düşüncelerimi paylaşmak isterim bu süreçte size. Hayatım güzel gidiyor, merhaba. Şey, şey yapma. Şey yapma. Sağa çek, sağa çek. Bro sağa çeker misin? Oo, kalabalık bunlar. Geldim ama üzerine doğru, korkun var sanma. Çok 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 hızlı kırım bu aralar. Çok herkesin üzerine oynuyorum. Şöyle bir çatınızı alabilir miyim beyefendi? Bunlar takım arkadaşı abi. Belli oldu. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne geziniyorsun özenti? Ben uçtum diye o da uçuyor bak. Bak geri geldi yanıma. Allah seni kahretmesin. Lan götü kurtaracağına sevineceğine bir de geri geldi yanıma oturdu. Şimdi arkadaşı içeride. Bunu kurtarmaya çabalar mı acaba? Hiç bekleyemem vallahi, bir headshot'ı vurdum. Ama çıkmalısın artık. Ya adam ölüyor burada, geberiyor. Hala diyor ki abi ben çok iyi konum aldım. Barış Bra'yı pompalayacağım diyor. Şöyle aşağı doğru atladım. Hangi odadasın bro? Bana bir oda yeri söyle. İlla tek tek hepsine molotof attıracak bir de ya. Buradaysan yanacaksın. Allah yanıyor. İnanılmazsın Murat ya. Ama bunu hak etti. Koyayım da Turat. Yani bu şakayı hak etmediyse ben hiçbir şey bilmiyorum. üç yüz birinci kill alevler içerisinde geldi kardeşim. Şöyle lootumuzu biraz tazeleyelim. İleride bir adam gördüm ağacın orada. Bir saniye bekle. Sakinleş, sakinleş. Gördüm seni. Sakinleş. Sakinleş. Şu Groza dört x'le bir tanış. Tanış. Şimdi tanış. Tanışacak mısın? Lan bir tane <laughs> yeseydi iyiydi. Ama o da delikanlı değil. O da delikanlı değil. Öyle göstermeyi tercih etmiyor. Bir de yine kamuflaj giymiş. Sis mi atacaksın gerçekten?
Oğlum fightlasana, bir tane adamım. Bak arkamdan vuramadı diye bırakıyor gidiyor. Araç sesi gözüküyor burada bir yerde. Acaba nerede olabilir bu gezinen delikanlı? Üzerlerime oynamalarına izin vermem lazım. Yoksa kaçıracağız bu yavru kuşları. Şöyle bir bomba çekelim. Bak çatımı almış. Çat çapkına bak. Çatımı sen niye alıyorsun ki? Tut bakayım şunu. Çok güzel bomba o. Ağzında patlar. Ah! Nasıl ölmedin? Allah! Panda da buradan geziniyor. Abi pandayı nasıl patlatacağız şimdi be? Bir sürü uğraş be. Çıkacak mısın? Göster lan. Abi arkadaşı etrafta geziniyor. Bu hala kafasını çıkartmaktan korkuyor ya. Ama ne güzel yedin headshot'ı. Şimdi bombadan kaçabilecek misin bakalım. Az önce başardı. Bu sefer de başarırsa takdirimi kazanır. Çok güzel bomba. Timingi çok iyi. Biraz geç atmışım. Sıkıntı yok. Böyle şeyler olur hocam. Flash'ı da niye attıysam adamın üstüne. Şuradan bir bomba falan bulursak güzel olur. Bombamız var. Molotofumuz var. Gereksiz lootlardan kurtulalım. Ya şu otuz bir kill'in cenabetliği var ya. Ölürsem diye korktuğum için o bakımdan biraz yavaştan alıyorum. Bak bu da benim yavaştan aldığımı anladı. Daldan dala uçuyor. Yavuz! Öyle daldan dala uçarak oluyor mu yeğenim? Şimdi panda kaldı bir geriye. O pandayı pandadan indirmemiz lazım sadece. Vallahi panda burada. Bak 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 bir de yuvarlanıyor bak. E ne yapacaksın böyle yuvarlanıp? Bak ben bu tarafa geliyorum, o tarafa kaçıyor, o tarafa geliyorum, oradan kaçıyor. Oğlum kovalattıkça kaçan mı oynuyoruz? Sağa çeksene. Bak bak vallahi ben benden böyle kaçabileceğini sanıyor. Lan hayatta bırakır mıyım seni? Patlasana oğlum artık. Bak P doksan mermimi bitirdi. E şimdi bunun bedeli çok ağır olacak sana, haberin olsun. Gerçekten kaçabileceğini zannediyor. Ben delireceğim. Ne tarafa kaçıyorsun oğlum yuvarlana yuvarlana? Abi adam etrafta yuvarlanarak oyun sonuna gitmeyi tercih ediyor. Acaba rank kasıyor diyebilir miyiz? Bro pandayla kaçamazsın Magi'den. Yakalarım oğlum seni. Hiç oyun bilgisi de yok adamda ya. Bak abi diyor ben diyor pandayla diyor deli gibi diyor Magi'den kaçabilirim diyor. Oğlum şöyle mermiyi yersen ağzına yüzüne nasıl patlamayacaksın? Yine patlamadı. Bro Allah aşkına buradan çıkışın yok lan. Lan vallahi çıkışın yok. Çek sağa. <laughs> Mermi bitip duruyor, kafayı yiyeceğim. Hala kaçıyor ya. Oğlum bu oyunun sonu yok bak. Beni bir yerlere götürüp öldürtmeye mi çalışıyorsun? Beni peşinden sürükleyip sinir krizine mi sokmaya çalışıyorsun? Bak bir de geri meri dönmeye başladı. İyice pervasızlaştın sen. Çek şurada dur. Çek şurada dur. Buradan kaçışın yok. Patlayacaksın artık. Aha patladı. Değdi mi buna? Bir de bir kişi çıktı pandanın içinden. O kadar kovala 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 bir tane salak için şu kadar yol kat ettiğime inanamıyorum ya. Neyse ki alana girmeyi başardık. Şurada bir airdrop varmış. Loot'una bakalım. İkinci silahımız yok. Ama birisi sıkıyor. Baba bir saniye dursan da bir ikinci silah yapsak be. Şu çatılarda ne var? Şu çatılarda ne var? Çıkınca ne oluyor? Delikanlı mı oluyorsun? Eğimin yoksa olmaz yeğenim. Çatı matı işlemez bir de. Bir etrafında turlayalım. Alanda güzel konumdayız. Bu arkadaşlar bizi zorlamasın. Bak yedinirken hiç sıkmıyorlar da ya. İlla diyor ki abi diyor gel diyor kafa at benim evime doğru diyor. Oğlum bak bakışlara bak. Lan şu bakışlara bak. E tamam. Fightlamak istiyorsun şimdi anladım. Geldim abi buyur.
Buyur abi, geldim işte diyorum sana. Ne olacak Atro? Seni daha önce de öldürmüştüm, hatırladım. Ama bu sefer sonun çok tehlikeli ve acımasız olacak. Geldim üzerine doğru ama sen kaçmıyorsun. Kaçsan zevkime zevk eklerdim, kendini kaldırmaya çalışıyor. P doksan mermimizi bulduk. Yeniden yeniledik. Bir ayak sesi var. İçeride bir delikanlı var. Çıkar mısın? Oynar mıyız karşılıklı bir çifte telli? Hocam bayağıdır oynamıyorum. Bir düğüne gidip yardıratım var hakikaten. Şuradan ayak seslerin geliyor ama bana göstermiyorsun hala kendini. Bak hala geziniyorsun elinde. Beni pompalayacak bu. Hocam sakinliğimizi koruyalım. Bu takımı öldürdük. İki kişi kaldı karşımızda. Bir duo daha kalmış diyebiliriz. Tabii ki burada durup onları beklemeyeceğim. Hemen aramaya baş koyalım. Aramaya başlayalım dedim de buradan başka da gidecek yer yok ki. Alan buradaymış. Merhaba. Şey yapmayın ya. Hemen bir sprey, hemen araca bir zarar. Hemen mermi tüketmesi. Evet, karşımızda bir duo var. Bundan emin olduk artık. Şu taraflarından geçsem ne yapacaklar çok merak ediyorum. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorlar. Ama siz az önce delikanlı gibi sıkıyordunuz. Ben geldim şimdi sıkmıyorsunuz. Bak bak bak, ağacın dibine türediler. Abi diyorlar, biz diyorlar alanla hareket edeceğiz. Okey. Tamam sensin bro. Sizsiniz. Bekle abi. Bekle be. Sıkıldım be. Öf, geliyorum. Çatıyı aldım. Hiç de yapmayacaktım şunu ama yaptırttınız. Bak geliyorlar. Bak şimdi açıktan açıktan geliyorlar. Bakma öyle. Kafana mermiyi yersin. Çok güzel yedin. Sen de gelecek misin? Abin ne bedeller ödedi dedirtecek misin bana? Barış bra. otuz yedi kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. Tam altı bin kırk hasarla otuz yedi kill almayı başardık. Çok temiz, çok net bir oyundu. Ufak çıldırmaların ötesinde keyif aldığım bir maçtı. Böyle gerilimli anları da çok yaşamayı seviyorum. Oyun çok temizdi, oyun başı çok temizdi. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar çok video atacağım için tek maçlara döndüm. Kısa videolar olacak ama hızlı hızlı size videolar atmaya devam edeceğim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.